Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine TikTok izleyeceğiz arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım. TikTok'umuzu açalım arkadaşlar. Bu arada Unicorn kafası benim kanalıma abone olmuş. Ben de onun içine oldum. Brawl Stars'ta kanalıma abone ol demiştim. İstek atmıştı. Onun da kanalı varmış. Bildirimlere bakarsanız. İşte bu. Yeni artık 6 abone olduk galiba. Evet, 6 abone olduk. TikTok'umuzu hemen açalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, TikTok'umuzu açtık. Şu Larin Robo Spike'lı var ya, onu izleyeceğiz. Hemen açalım onu. Kulaklığı çıkarıyorum. Durun bir saniye. Durdurayım bir videoyu. 0 Kulaklığı çıkardım.
Oğlum, Dolapta sucuk vardı, gördün mü annem?
Efendim?
Kedilere verecektim.
Biz yedik anne ya, kardeşimle ikimiz yedik.
Ha, neyse, kediler yiyeceğine köpekler
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts.
Bang-bang, на чьей-то хате рейд. Я не в себе бил, устроил рейх. Бэт, ты калаш себе грей, если знаешь.
Dur dur.
Ne oldu ya?
Evcil hayvanla girmek yasaktır diyor. Sen giremezsin ki.
Niye? Seni yanımda getirdim diye mi?
Lan Crow çıktı Mustafa! Yaşar'a Crow çıktı! Yaşar'a Crow çıktı!
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim yadımdadır, onda gördüm seni nice rahat.
Thinking, tell me if these walls could talk.
Well, they be like, shit is crazy, right?
Çok sevimlidir Nita. Aynı sana benziyor. Sen Nita'sın, ben senin ayınım. Sen Nita'sın, ben senin ayınım.
Çocuklar bakın bugün 5. dersim, çok yorgunum, ne olur beni yormayın. Çocuklar bugün 5. dersim, ne olur beni yormayın. Sanki biz yeni geldik.
And I'm taking it over. Yeah, I am the warrior. You better know it. Yeah, I am the samurai. And I'm taking it over.
Geçen videoda bana tara çıkarmıştın. Evet. Tarayı al. Aldım. Saçını tara.
Çok sarhoşum, karımı döveceğim.
Allah'ım ne olur bana vuramazsın.
Aa, vuramıyorum.
Crow. Havalı Crow. Mutsuz Crow. Tuvalette ekmek yemiş Crow. Eski Crow. Eskinin eskisi Crow. Koca ayak Crow. Geniş Crow. Uzun Crow. Kur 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 oh oh oh'un altındaki geniş havalı Crow.
Beni yenemezsin.
Derdimiz lollipop.
Hayır alamazsınız lollipopumu.
Onu vermezsen eğer şaplaklarız poponu.
Lollipopum olmaz. Popoya şaplak hiç olmaz. Olmadı be, Şükürler olsun ya Rabbim nimet.
Müşüsü Leyla senin ananı, bacını, karını, kızını, halanı, teyze.
Sıkıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
Ver. Dayı bugün seni sert sert pompalayacağım. Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Kardeşim gel barışalım.
Hayır olmaz.
Neden?
Sen hiç kırılmış bardaktan su içtin mi?
Peki ya sen bardak kırık diye sudan vazgeçtin mi?
Hayır abi, bardağı değiştirdim.
Kim için?
Ой, да на кой нам барная стойка, стой на лимоне с Балтикой тройкой. Ой, да на кой нам. Ой, да на кой нам.
Bir şey soracağım sana.
Tabii, dinliyorum.
Beni ne kadar seviyorsun?
Senin beni sevdiğin kadar.
O zaman hiç sevmiyorsun.
Var mı senden hala önümde duvarlar?
Anne, anne kovalıyor.
Boşalt lan kasayı. Şu anda seni gasp ediyorum.
Defolun gidin lan bu mekandan.
Kardeşim millet kafayı yemiş, silah bıçak çekiyorlar.
Aykut Elmas 70 almışsın oğlum. Hocam ne 70'i ya, ben daha yüksek bekliyordum. Vallahi istersen bakalım kağıdına ama fazla verdiysen keserim. Blöf demek ha? Bana hakkımı verin. Fazlasında gözüm yok zaten. Alın sizin olsun. Ulan almışsın 70'i sana gerizekalı. Aha 30'a düştük.
Arkadaşlar şeyden dolayı durdurdum. Çünkü Mobizen birazdan kapanacak. 10 dakika olmak üzere. Görüşürüz. Bay bay. Video tam tamamlayamadı. Ama böyle güzel bir TikTok videosu oldu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.